Senin için anlamlıdır şimdi burası. Bayramımız mübarek olsun.
Bugün Kabalı Cuma Camisi'nin açılışı nedeniyle toplandık. İlimizde Selçuklu şehri olan Sinop'umuzda 25 tane Cuma Camisi var. Bunlardan bir tanesi de Kabalı Cuma Camisi. Türk İslam geleneklerinin, meşveret kültürünün önemli simgelerinden olan Cuma Camileri hem bölge insanının toplu namaz kılması, hem meşveret içerisinde bulunması, hem de bizim Çakıroğlu, İç Anadolu bağlantısını sağlayan ticaret yolu üzerinde bulunması nedeniyle ayrı bir önem arz etmektedir. Ben emeği geçen 1855 yapımı olan bir camimiz, Cuma Camimiz, atıl bir vaziyetteyken 2010 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığımızca koruma altına alınıyor. Röleve ve restorasyon projeleri yapılıyor. Bu röleve ve restorasyon projesi hayırsever Mustafa Öztürk kardeşimizin annesi Ayşe Hatun annemiz adına burayı restore ediyor ve bugün de bu kıymetli Cuma Camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ben başlangıçtan bugüne kadar emeği geçen herkese teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Diyorum. Bugün Cuma gününde, bayram gününde bu camimizin açılışı için bir aradayız. Önce Ayşe anamıza bu güzel caminin tekrar ihya edilmesi konusundaki katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayşe anamızın şahsında Özdemir ailesine, Mustafa Bey'e, Aslan Bey'e ve ailenin bütün fertlerine ben de şükranlarımı sunuyorum. Tabii Sinop'umuz bir Selçuklu kenti. Çok sayıda Selçuklu eserinin olduğu bir kent. Başlı başına Alaaddin Camimiz Selçuklu'nun nişanesi olarak Sinop'umuzun merkezinde buranın bir Türk İslam şehri olduğunun mührü tapusu gibi orada duruyor. Öbür taraftan iki manevi mimarımızın, iki manevi önderimizin tavassutu altındayız. Bir taraftan Seyit Bilal Hazretleri Sinop'ta, bir taraftan Çeçe Sultan Hazretleri yine Seyit Bilal sülalesinden gelen Çeçe Sultan Hazretleri Gerze'de Sinop'umuzun manevi mihmandarları olarak, manevi öncüleri olarak bizim yolumuzu aydınlatıyorlar. Bizim yolumuza ışık veriyorlar. Tabi Sinop, Seyit Bilal'le Çeçe Sultan'la birlikte aslında sadece civardaki köylerimizin ismine baksak, işte Pirahmet Köyü, Abdurrahman Paşa Köyü, Şeyhli Köyü, Hıdırlı Köyü, Çeçe Sultan Köyü, sadece köylerinin isminden Zaviye Köyü, Tekke Köyü, Bakırlı Zaviye Köyü, köylerinin ismi bile bu toprakların bize Horasan erlerinin emaneti olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Onlar bize ta Horasan'dan kalktılar, geldiler, burayı yurt olarak tuttular ve bize yurt olarak emanet ettiler. Şimdi bizler de bu toprakların tapusu olan minareleri ayakta tutarak, bu toprakların tapusu olan camileri ihya ederek, bu toprakların tapusu olan Seyit Bilal Hazretleri gibi, Çeçe Sultan Hazretleri gibi manevi mimarlarımızı, önderlerimizi ihya ederek, onların kabirlerini, onların türbelerini ihya ederek bu tapuyu bizden sonrakilere devredeceğiz inşallah. Allah kısmet ederse Vali Beyimizle beraber yürüttüğümüz çabaların, il başkanımızla beraber yürüttüğümüz çabaların sonucu olarak Çeçe Sultan Hazretleri'nin kabri de oranın tapusu yoktu, sahipsizdi. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devrini yaptırdık. Vakıflar Genel Müdürlüğü proje ihalesini yaptı. Hem caminin hem türbenin etrafının güzelleştirilmesi ve ihya edilmesi için proje çalışmaları bir aya kadar tamamlanacak. Proje çalışmaları bitince Gerze Çeçe Sultan'da aynen Seyit Bilal'de olduğu gibi yeniden ihya edilmiş ve her yıl düzenlenen Çeçe Sultan etkinlikleri de daha güzel bir ortamda yapılmış olacak. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum ve Gerze'mizden evli eniştemiz olarak kabul ettiğimiz Milli Eğitim Bakan Yardımcımız Ömer Faruk Yelkenci Bey'e mikrofonu veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Da Selçuklu'da camiler çok önemli işlevler görürdü. Mimarinin temel prensiplerinden bir tanesi camilerin işlevsel mekanın işlevsel olması. O camiler hem ibadet yapılan, hem ilim öğretilen, ilim yapılan, hem de aynı zamanda bu anlamda bizim Türk İslam mimarisinde estetiğin de çok ön planda tutulduğunu görürsünüz.
Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İnneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ve ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim.
Sayın Bakanım buyurun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bismillah.
Bir de anahtar açımı var ya. Arkadaşlar camimiz tarihi, anahtarımız da tarihi. Bu tarihi anahtarı da inşallah hep birlikte şimdi açıp içeri girip cumamızı eda edeceğiz. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
İllallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâ
Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Cumamızı kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin. Bizleri, sevdiklerimizi, bizlerden dua bekleyen mevtalarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi.
Ne diyor? Eski imam. Allah kabul etsin hocam, bayramınız mübarek olsun.
Güzel oldu değil mi? Güzel oldu değil mi?
Yiyenlere, içenlere ve ikram edenlere rahmet. Cümle geçmişlerine Halil İbrahim bereketi ihsan eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, bu izzet ikramı yapanların geçmişlerine rahmet eyle. Her türlü hayırlı dualarını sen kabul ve karin eyle. Kendilerine sağlıklı, sıhhatli, bereketli, uzun ömürler ihsan eyle. Şu anda amin diyen kardeşlerim.
Abi tanıyorum.